Ben Gülhane Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Ahmet Utku Maraşlı. Sayın Bakanım, Sayın Kurucu Rektörüm ve Sayın Rektörüm, Sayın Başkanım, kıymetli dekanım, hocalarım ve sevgili arkadaşlar. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesi ekibi adına Almanya sağlık sisteminin bana düşen kısmını sunmak üzere huzurlarınızdayım.
Tamam, varmış.
Biz Almanya sağlık sistemini ele alırken sağlık düzeyi göstergelerini daha iyi anlaşılması için ülkemiz ve OECD ülkeleriyle karşılaştırdık. Sunumumuzu hazırlarken en güncel verileri kullandık ve ayrıca bazı veriler için de yıllar içerisindeki değişimi de ele aldık. Pardon. Burada slaytı geçmek için hocam buraya koymuşlar ama. Aa, burada geçmek için slide. Tamam. Size kısaca sunumun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Biz sunumumuzu Alman usulü yapacağız. İlk gruptaki konuları ben, ikinci gruptaki konuları Mirza arkadaşım, üçüncü gruptaki konuları ise Ömer arkadaşım sunacak. Kısaca Almanya'nın dünya haritası üzerindeki konumuna bakacak olursak, güneyde Alp Dağları'ndan, kuzeyde Kuzey Denizi ve Baltık Denizi'ne kadar uzanan, yüz ölçümü olaraksa ülkemizin yarısı büyüklükte olan bir ülkeyle karşılaşmaktayız. Bilindiği üzere başkenti Berlin olan Almanya'nın yönetim biçimi ise federal parlamenter bir cumhuriyet. 16 federal eyaletten oluşmakta, kişi başına düşen milli gelir olaraksa 48.718 ABD doları ile Avrupa'nın en büyük ekonomilerinden birisine sahip. Bir ülkenin sağlık sistemini değerlendirirken o ülkenin 65 yaş ve üzeri nüfusunu bilmek çok değerlidir. Burada kısaca Almanya'nın 65 yaş ve üzeri nüfusuna baktığımızda OECD ortalamaların üzerinde seyrettiğini görmekteyiz. Ayrıca bununla birlikte Avrupa'nın en yaşlı nüfusuna sahip ülkesi olduğunu da hatırlatmak isterim. Uygulanan başarılı politikalar sayesinde bebek ölüm hızı ve anne ölüm oranlarında da görülen başarılı grafiğin 5 yaş altı çocuk ölüm oranına da yansıdığını görüyoruz. Ülkemizin ve dünyamızın en büyük sağlık sorunlarından biri olan obezite sıklığına baktığımızda ise 2019'a kadar süren daimi artışın 2019'la birlikte durduğunu ancak yine de çok yüksek seviyelerde olduğunu görüyoruz. En çok ölüm sebeplerine baktığımızda ise ülkemiz ve diğer OECD ülkelerinde olduğu gibi birinci ve ikinci sırada sırasıyla birinci sırada dolaşım sistemi hastalıkları, ikinci sırada ise kanserler yer almakta. Ancak Almanya'dan farklı olarak üçüncü sırada ruhsal ve davranışsal bozukluklardan kaynaklı ölümler dikkatimizi çekmekte. Teşekkürler.
Ben intern doktor Mirza Gülşen. Ben de sizinle ülke sağlık, insan gücü, fiziki sağlık kaynaklarının dağılımı ve hizmet kullanımı ile ilgili verilerimi paylaşmak için buradayım. Biz 1000 kişiye düşen hekim sayısı ve 1000 kişiye düşen diş hekimi sayısını karşılaştırdık. Hem kendi ülkemizle hem de OECD verileriyle. Her ikisinde de Almanya hem OECD'nin hem de ülkemizin üzerinde bir hekim ve diş hekimi sayısına sahip. Bu iki grafiği birbiriyle kıyasladığımızda ise hekim sayısına baktığımızda hemen hemen diş hekimi sayısının 4 katı kadar bir orana sahip.
Eczacı sayısına geldiğimizde ise diş hekimi sayısıyla bir paralellik göstermekle beraber burada dikkatimizi çeken şey ise Almanya OECD ortalamasının altında kalıyor bu verilerde. Diğer sağlık çalışanlarına baktığımızda ise ki bu grupta fizyoterapistler, diyetisyenler, psikologlar yer almakta. Almanya OECD ortalamalarının üzerinde. 1000 kişiye düşen hemşire ve ebe sayısına geldiğimizde ise bunu ayrıca bir slaytta yer vermek istedik. Çünkü diğer tüm meslek gruplarında oranlar hem ülkemizle hem de OECD verileriyle birbirlerine yakınken Almanya burada fark açmış durumda. Örneğin 2011 yılına baktığımızda kendi ülkemizde 1.7 hemşire ve ebe düşerken 1000 kişiye bu oran Almanya'da 10.1, OECD ortalaması ise 8.2. Yatak sayılarını kıyasladığımızda ise Almanya hem ülkemizin hem de OECD ortalamalarının üzerinde bir yatak oranına sahip. Yoğun bakım yatağı sayısına baktığımızda ise hem OECD'nin hem de Almanya'nın üzerinde kendi ülkemiz yer almakta. Bu da Covid-19 sürecini ülkemizde başarılı yönetmemizde önemli bir faktördü. Görüntüleme sayılarına geldiğimizde ise BT'ye baktığımızda Türkiye hem Almanya'nın hem de OECD ortalamalarının üzerinde. BT'de Almanya ve OECD ortalamaları birbirine çok yakın. MR görüntülemeye baktığımızda ise hem kendi ülkemiz hem de Almanya'da OECD'den çok daha fazla bir orana sahip hem Almanya hem Türkiye ve OECD'nin üzerinde yer alıyor. Hizmet kullanımına geldiğimizde ise hekime başvuru sayısı ve hastanede kalınan ortalama gün sayısını incelememiz gerekiyor. Hekime başvuru sayısına baktığımızda da 2011 ve 2021'i kıyasladık. 2011 yılında Almanya'da bu oran daha fazlayken 2021 yılında Türkiye'de daha fazlaydı. Hastanede kalınan ortalama gün sayısına geldiğimizde ise her iki yılda da Almanya hem ülkemizin hem de OECD ortalamalarının üzerinde yer alıyor. Türkiye'de hastanede kalınan ortalama gün sayısının düşük olmasının bir sebebi de Türkiye'deki hastane hizmetlerinin hızlı ve etkin olmasının bir kanıtıdır. Teşekkürler.
Sayın hocalarım, sevgili arkadaşlar, ben intern doktor Ömer Sinan Öztürk. Sunumumuzun geri kalan kısmını ben anlatacağım. Az önce Utku arkadaşımızın da bahsettiği üzere Almanya 16 eyaletten oluşan federal bir yapıya sahiptir. Ve ben sağlık sistemi aktörlerini anlatmaya, 16 eyaletin tamamını kapsayan ve ülkemiz Sağlık Bakanlığı'na karşılık gelen Federal Yönetim Kurumu'ndan başlamak istiyorum. Federal Yönetim Kurumu 16 eyaletin tamamını kapsayan genel yasal çerçeveyi çizmekle sorumludur.
Bununla birlikte eyaletlerin her birinde eyalet yönetim kurumları bulunmaktadır. Eyalet yönetim kurumları ise bulundukları eyalette halk sağlığı hizmetlerini gerçekleştirmek, hastanelerin planlanmasını ve denetlenmesini sağlamak ve federal yasaların uygulanmasını sağlamaktan yükümlüdür. Almanya'da 16 eyaletin her birisinde genel yasal çerçeveye bağlı kalmak kaydıyla yasama yetkisi bulunmaktadır. Ve bu yasama yetkisini gerçekleştirirken kanun çıkarma sorumluluğunun büyük çoğunluğu öz yönetim kurumlarına aittir. Öz yönetim kurumları ise meşrulaşmış sivil toplum kuruluşları, sağlık hizmeti veren kurumlar ve yerel yönetimlerden oluşmaktadır. Almanya'da sağlık sistemi aktörlerine baktığımızda ülkemizdeki gibi merkeziyetçi bir anlayışın söz sahibi olmadığını görmekteyiz. Bunun yerine yetkilerin paylaştırılıp bölüştürüldüğü ve özellikle yerel yönetimlere çok daha fazla yetki verilen ademi merkeziyetçi bir yapının söz sahibi olduğunu görmekteyiz. Almanya'nın son 20 yıllık süreçte geçirdiği sağlık reformlarını incelediğimizde ise bu sürecin 2004 yılında Sağlık Sigortası Modernizasyon Yasası ile başladığını görüyoruz. Bu yasayla birlikte ileride maliyetinin artacağı tahmin edilen sağlık sigorta sistemi için tasarrufta bulunmak ve sigorta katkı paylarını standartize etmek amaçlanmıştır. 2004 yılındaki bu yasayı takiben 2007 yılında sağlık sigortasında rekabeti artırma yasası ile fonlar arasında şeffaflığı oluşturmak ve fonlar arasındaki rekabeti artırarak hastaların daha kaliteli hizmet alması amaçlanmıştır. 2004 ve 2007 yıllarında sigorta sistemlerine ek olarak Almanya'da hekimlere ayaktan multidisipliner sağlık hizmeti verebilecekleri kurumları açma hakkı tanınmıştır. Ve size az önce anlattığım Eyalet Yetkililer Kurumu'na hasta haklarını savunacak federal komiserler atanmıştır. 2015 ve 2020 yıllarına geldiğimizde ise Almanya'da e-sağlık ve hasta hakları mahremiyet yasasıyla birlikte sağlık bilgi sisteminden elde edilen verilerin güvenilir, kolay erişilebilir ve standart hale getirilmesi amaçlanmıştır. Son 20 yıllık süreçte Almanya'da sağlık reformlarının temel amacının hastaların sağlık sisteminden adil bir şekilde faydalanmalarını sağlamak, bununla birlikte hastanede ya da fonlarda, yani sağlık hizmeti veren kurumlar arasında rekabet oluşturarak hizmetin daha kolay erişilebilir hale getirilmek olduğunu görmekteyiz. Almanya sağlık sistemi finansman ve harcamalarını incelediğimizde ise 20 yıllık süreçte Almanya'nın kişi başı yapılan toplam sağlık harcama oranlarını ve buna paralel olarak kamu harcamalarının giderek arttığını görmekteyiz. Ancak Almanya'da sağlık sisteminde yapılan toplam kişi başı harcama ve kamu harcamaları artarken bunların gayri safi yurt içi hasıladaki oranlarının korunduğunu biliyoruz. Bu da bize Almanya'nın 20 yıllık süreçte refah seviyesinin arttığını gösteren önemli parametrelerden birisidir.
Yansıda gördüğümüz Otto von Bismarck 19. yüzyılda yaşamış önemli bir Alman devlet adamıdır. Bugün bizim için önemi ise günümüzde halen birçok ülkenin kullanmış olduğu sigorta sistemlerin temelini oluşturan Bismarck modelini ortaya koymuş olmasıdır. Bu modelde sigorta sistemi finansmanını işveren ve işçilerin bordrolarından karşılamaktadır. Bununla birlikte bordrolardan kar payı güdülmez ve sistemin tüm vatandaşları kapsaması hedeflenmiştir. Almanya'da sağlık sigorta sistemini temel olarak özel ve devlet başlıkları altında ikiye ayırabiliriz. Almanya'da özel sağlık sigortası yaptırmak isteyen vatandaşların aylık gelirlerinin 5062 Euro'dan fazla olması şartı vardır. Aylık gelirleri bu miktarın altında olan vatandaşlar ise zorunlu olarak devlet sigortasına tabi tutulmaktadır. Az önce bahsettiğim Bismarck modeline uygun olarak 2009 yılında çıkarılan bir yasa ile Almanya'da ikamet eden bütün vatandaşların sağlık sigortası bulunma zorunluluğu vardır. Bu kapsamda Almanya'da yaşayan ve geliri olmayan vatandaşların sağlık sigorta giderlerini karşılamak Almanya hükümetinin görevidir ve bunun için belirli bir fon oluşturmuşlardır. Saygıdeğer hocalarım, kıymetli arkadaşlar, Almanya sağlık sistemini anlatmaya sağlık hizmetlerinden devam etmek istiyorum. Yansıda gördüğünüz aşı takvimi Almanya'nın güncel aşı takvimi olmakla beraber ülkemiz aşı takvimi ile büyük oranda benzerlik içermektedir. Bununla birlikte ülkemiz aşı takviminde yer almayan rotavirüs, menenjit ve HPV aşılarının Almanya aşı takviminde ücretsiz olarak yer aldığını görmekteyiz. Almanya'da aşı zorunluluğu bulunmamaktadır ve Almanya'da aşıların kapsayıcılık oranı %90'ın üzerinde seyretmektedir. Toplum tabanlı kanser taramalarında ise ülkemizde yapılan kolon, meme ve serviks kanserlerine ek olarak cilt ve prostat kanseri taraması da Almanya'da hizmet olarak sunulmaktadır. Yeni doğan topuk kanı taraması testlerinde ise Almanya'da ve ülkemizde konjenital adrenal hiperplazi, spinal müsküler atrofi gibi ortak testlerin yapıldığını biliyoruz. Bununla birlikte Almanya hükümeti vatandaşlarında, yani toplumda sık görülen metabolik hastalıkları da yeni doğan topuk kanı taraması testlerine dahil etmiştir. Saygıdeğer hocalarım, değerli arkadaşlar, değinmek istediğim bir başka konu da hocalarımızın da hassas olduğunu bildiğimiz tütün kontrolü olacak. Almanya'da tütün kullanım oranlarına baktığımızda Almanya'nın Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde üst sıralarda yer aldığını görmekteyiz. Ve bu bağlamda öncülüğünü de ülkemizin yaptığı 2004 yılında ortaya çıkan Tütünle mücadele <clears throat> politikasını Almanya'nın benimsemiş olduğunu ve Tütün Kontrol Çerçevesi Sözleşmesi'ni imzaladığını görüyoruz. 2004 yılında imzalanan bu sözleşmeyle beraber 2040 yılı için nihai hedefler koyulmuştur ve bu hedeflere ulaşmak için yöntemler belirlenmiştir. Bu yöntemleri kısaca özetlemem gerekirse her türlü tütün reklamının yasaklanması, tütünü bırakmak isteyen vatandaşların masraflarının devlet tarafından karşılanması, devlet eliyle belirli aralıklarla kampanyalar düzenlenmesi, pasif içiciliğin önlenmesi ve düzenlenen kampanyaların sıkı bir şekilde denetlenmesi olarak özetleyebilirim. Ve Almanya'nın 20 yıllık süreçte tütün kullanım oranlarına baktığımızda politikalarının başarıya ulaştığını ve tütün kullanımının giderek azaldığını görmekteyiz. Nihai hedef olarak ise Almanya 2040 yılına gelindiğinde yetişkinler arasında tütün kullanım oranını %5'in altına düşürmeyi hedeflemektedir. Sağlık hizmetlerinden memnuniyet oranlarının yıllara göre değişimini Almanya'da incelediğimizde son 20 yıllık süreçte memnuniyet oranının belirli bir standartı yakaladığını ve yıllar içinde giderek arttığını görmekteyiz. Saygıdeğer hocalarım, sevgili arkadaşlar, sözlerimi ülkemizde vatandaşlarımızın ve bizlerin, yani sağlık çalışanlarının sağlıkta çok yüksek memnuniyet oranlarına ulaştığı güzel günlerde buluşmak temennisiyle bitirmek istiyorum. Bizleri dinlediğiniz için kendim ve Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesi adına, ekibim adına sizlere teşekkür ederim.